Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yılı çapkını yeni bölümünde Defne sayesinde Ferit kendisiyle yüzleşecek ama tabii ki yine de akıllanmayacaktır. Ferit ile Pelin tekrardan birlikte olacaktır. Ferit hem Pelin'in hem de Sihra'nın kendine ait olmasını istemektedir. Bu nedenle Pelin kendi hayatına bakmasına asla müsaade etmezken Sihra'na e da karışmaya devam edecek. Sihra'nın in Ferit'e inatlı ve Son söylediği sözlere inat Efe'nin teklifini kabul edecektir. Bu işi on giderek daha da güçlü ve ayakları üzerinde durmasını sağlayacaktır. Kazım ilk defa İran'ın arkasında duracaktır. Öte yandan Abidin ile Suna arasında da bu bölümde çok güzel gelişmeler yaşanacaktır ve onların sahnesi giderek çoğalacaktır. Sizler de görüştüğünüz yorumlarda bilgiyi unutmayın videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın kendinize iyi bakın.